Şimdi geliyorum Savaş ve Açlar kitabını okuyana kadar benim için açlığı en iyi ifade eden kitaptı bu. Savaş ve Açlar'ı okuduktan sonra benim için en iyi anlatan ikinci kitap oldu. Okurken iliklerinize kadar açlığı hissedeceksiniz. Yediklerinizden utanacaksınız. Bir karakter karnını doyurana kadar kitabı kapatamayacaksınız. Ya açlık duyacaksınız ya da iştahınız kesilecek. Bunlardan ikisinden birini yaşıyorsunuz kitapta. Çünkü açlığı ciddi anlamda hissedeceksiniz. Bahsettiğim kitap Knut Hamsun'un Açlık kitabı. Dünya klasiklerinden birisi. Okuması bir klasiğe göre çok daha kolay. Dünya edebiyatının başyapıtlarından birisi ve başyapıt olmayı bence de kesinlikle hak ediyor. Kitap yazarın üne kavuşmasını sağladığı kitap. Yazarla bu kitap arasında çok önemli bir ilişki var. Şimdi önce size yazarın hayatıyla birlikte bu kitapla olan ilişkisini anlatmak istiyorum. Yazarımız bin sekiz yüz elli dokuz Norveç doğumlu. Altı çocuklu, kötü durumda, gariban bir aile çocuğu. Zaten zar zor geçinen babasının rahibe yaptığı borçlardan dolayı abisinin de ısrarıyla Knut Hamsun'ı babasının borçlarına karşılık rahibin yanına veriyorlar. Rahip çok disiplinli, çok sert bir insan. beş yılı burada gerçekten kabus gibi geçiyor ve on dört yaşları civarında buradan ayrılıyor. Bir tüccarın kalfası oluyor. Her şey yolunda giderken tüccar iflas eder. Knut Hamsun yine on dört yaşında. Köyleri geze geze çerçiye öteberi malzemeleri satmaya başlıyor. Bu sırada kitaplarla tanışıyor. Elinde geçerse okuyor. Her fırsatta okuyor. Günden güne kitaplara daha da merak sarmaya başlıyor. on yedi yaşına gelince babası diyor ki artık senin bir zanaat öğrenmen lazım diyor ve onu ayakkabıcı yapmak istiyor. Fakat Knut Hamsun hiç o kafalarda değil. Yani çok avarelik yapmak istiyor, kitap okumak istiyor, bir şeyler yazmak istiyor ve ayakkabıcılık zanaatını öğrenemiyor. Şiirler yazmaya başlıyor. Hatta Esrarengiz Adam isminde bir aşk romanı yazıyor ve bunu bastırıyorlar. Ailesi falan çok gurur duyuyor o zaman. Çok şaşırıyorlar oğullarının böyle bir kitap yazmış olmasına. Sonra buradan gelen özgüvenle birlikte bir kitap daha yazıyor. Kitaplar basılıyor fakat Knut Hamsun cebine bir kuruş dahi para girmiyor. Ve para kazanmak zorunda. Sonra tahrirat katibi oluyor. Yani devlet işlerindeki resmi yazıları düzenlemeye başlıyor bir yerde işe girip. Sonra bir roman daha yazıyor ve bu romanına çok güveniyor. Fakat bu romanın basılması için para gerekiyor. Zengin birisinden bir destek sağlıyor ve kitabını bastırmaya çalışıyor. Ve kitabını bastırmak için vapur bileti alıp Kopenhag'a gidiyor. Bir sürü kişiyle, yayın eviyle, yazı işleri müdürleriyle görüşüyor. Fakat hiç kimseyi ikna edemiyor. Hiç kimse bu kitabı basmak istemiyor. Hikayelerini hiç beğenmiyorlar. Bunu mu basacağız biz deyip onu kapıdan geri çeviriyorlar. Kalbi kırık olarak memleketine geri dönüyor ve cebindeki son parayla kendisine bir oda kiralıyor. Tekrar okuyor eserleri, nerede yanlış yaptım diye hepsini yırtıp yakıp atıyor. En baştan başlıyor. Deniyor, yırtıyor, yazıyor, yırtıyor, beğenmiyor, yırtıyor. Günlerce uğraşıyor bunu yazmak için. Bu sırada parası bitiyor ve açlık baş göstermeye başlıyor. Kum ocağında zar zor çok yorucu bir iş buluyor ve bu işin her fırsatında, her boşlukta yazmaya ve kitap okumaya çalışıyor. Sırada ona diyorlar ki senin hitap etme yeteneğin çok güzel. Bence sen konferans vermelisin. Ve edebiyat üzerine bir konferans vermek istiyor. İlk konferansına altı kişi, ikincisine sadece yedi kişi geliyor. Fakat Knut Hamsun bundan da yılmıyor. Bir aileyle tanışıyor ve onlar Knut Hamsun'un bir rahip olması gerektiğini söylüyor.
O da diyor ki hayır, ben ideallerimden vazgeçmek istemiyorum. Ben büyük bir yazar olacağım. Bunlar da dayanamayıp kıyamayıp ona yine yol parası veriyorlar ve Knut Hamsun Amerika'ya gidiyor. Orada yoksulluk içinde İngilizce öğrenmeye çalışıyor. Önce Norveççe, sonra İngilizce konferanslar hazırlıyor. Bir yandan da yine yazı işlerinde iş buluyor. Bir gün bir konuşma yaparken göğsünde bir ağrı hissediyor. Ağzına, tükürüklerine kan geliyor ve düşüp bayılıyor. Ve doktor demesin mi sen verem olmuşsun, öleceksin. Bu da diyor ki en iyisi ben <laughs> memlekete gideyim, Norveç'te öleyim, öleceksem memleketimde öleyim. Yola çıkıyor. Bu da hava değişikliğinden olduğu varsayılarak bir şekilde iyileşiyor Knut Hamsun. Geliyor ama Norveç'te yine para kazanamıyor, hiçbir şey yapamıyor ve bu sefalet içinde bir yıl yaşıyor. Açlık, sefalet en fazla bir yıl dayanıyor ve para kazanması için tekrar Amerika'ya gitmeye karar veriyor. Ve bir zengin ona yine bir yol parası veriyor. Amerika'ya gidiyor. Amerika'da hayatta kalmak için her işi yapıyor. Hatta tarlada ırgatlık yapıyor. Serserilik günleri ve Bozkır'da hikayeleri aslında işte bu tarlada çalıştığı dönemleri anlatan hikayelermiş. Hasat zamanı biraz çalışıp cebine üç beş kuruş para koyduğu zaman kitap yazabileceği süre içerisinde onu idare etmek için kazandığı parayla tekrar Kopenhag'a gidiyor. Bir yer kiralayacak, kitabını yazmak için zamanı olacak. Sırada da onu idare edecek bir parası var cebinde. Yani hayat planı bu kadar. Gemisi Kopenhag'dan önce Christiania'da demir atıyor. Christiania'da daha önce Knut Hamsun'un yaşadığı kötü olaylar var. Yaşadığı sefalet günleri olduğu için bu ona acı veriyor ve gemiden inmek istemiyor. Günlerce gemide kalıyor. Aslında parası da yola gittiği için parasız kalıyor. Tekrar açlık günleri başlıyor. Hatta bir seferinde açlıktan sıtma nöbeti gibi bir nöbet geçiriyor, kriz geçiriyor. İnsanlar onu sıtma nöbeti zannediyor. Fakat Knut Hamsun açlıktan nöbet geçiriyor. O anda bir ilham geliyor. Bir kitap yazacak, ya başarılı olacak ya da artık yokluktan ve açlıktan ölecek yazar. Eline zar zor bir kağıt kalem alıyor ve başlıyor yazmaya. Yazarın karnı gerçekten çok aç olduğu için açlığından ilham alarak Açlığın kitabını yazıyor. beş kuruşu toparlayıp bir çatı katı kiralıyor ve kitabına günlerce devam ediyor. Bu süre içerisinde hiç yemek yemiyor. Artık böyle ölüm sınırına geliyor ve kitabı bittiği zaman yazı işleri müdürüne gidiyor. Yazı işleri müdürü Thompson'ın halini görünce ona çok acıyor ve çok üzülüyor. Hatta onun hakkında şöyle bir yorum yapmış. Ondan daha düşkün bir başka insan pek az görmüşümdür. Düşkünlüğü elbisesinin yırtık pırtık oluşundan ötürü değildi yalnız. Ya o yüzü çok uzundu müsvedde. Kendisine geri veriyordum ki birdenbire kelebek gözlüğü gerisinde gözlerini, gözlerindeki ifadeyi gördüm. Geri çeviremezdim. Hiçbir şey diyemedim. O kadar çok dokunmuş ki Knut Hamsun'un hali, neredeyse hatır için almış kitabı. Müsveddeyi hiç okumadan reddetmeyi düşünüyormuş. Fakat hatır için aldığından dolayı eve gidip okumaya başlamış ve elinden bırakamamış bitene kadar ve hemen kitabı basılmış. Ve Knut Hamsun'un hayatı değişmiş. <laughs> Kurtulmuş hayatı artık. Sefalet bitmiş. Yani onu sefaletten kurtaran kitap aslında onun kendi açlığı ve yazdığı bu kitap. Buradaki açlık gerçek bir açlık. Kitap da o yüzden çok güzel. Konusunu anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Aslında kitabın konusu çok açık. Açlığı anlatışın çok daha ötesinde. Yani yazar bir yandan fiziksel bir açlık çekiyor, fiziksel bir acı çekiyor. Bir yandan da ruhsal olarak varoluş sancısı çeken bir yazar. Yıllar önce okuduğum kitabı benim için en iyilerden hala birisidir. Yazım diline gelirsek dediğim gibi klasiklere göre okuması çok daha kolay. Herkes okuyabilir bence bu kitabı. Hediye de edilebilir bence bu kitap. Zaten ince de sayfası. yüz elli sayfa civarı. Herhalde iki üç günde bitebilecek bir kitap. Ben yazarın devam kitabı olarak Dünya Nimetleri kitabını okudum. Bu da çok güzeldi. Bunu da başka bir incelemede anlatacağım. Hamsun okumaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.